F M Hall of Fame Hour this Mothering Sunday morning.
Sabahın dokuzunda gelmişimdir, dokuzda açılıyor diye.
I do hope all is well in your world. Don't forget, today's the final day that you can vote for the brand new twenty twenty-one Hall of Fame.
Ama pazar günü olduğu için onda açılıyormuş.
So if you haven't yet had your say, there's no more time to waste.
Harika.
Go to
Herkese merhaba. Bugün size Wilko'yu gezdirmeye karar verdim. Erkenden gelip beklediğim Wilko'ya sonunda giriş yaptım. Şimdi şöyle etrafı biraz gezelim. Evet, İngiltere'de ilaçların, belli başlı ilaçların çoğunu marketlerden alabiliyorsunuz. Böyle bir, e, uzun tezgahta Wilko'da var. Büyük bir kolaylık.
We're doing all we can to keep you safe while you're in.
Eski adıyla Wilkinson olan Wilko bin dokuz yüz otuz yılında açılmış. İngiltere'nin ilk böyle alet edevat dükkanlarından bir tanesiymiş. İlk olarak Leicester'da açılmış, Leicester şehrinde. Ardından zamanla büyüyerek, büyüyerek, büyüyerek adını da Wilko'ya çevirmiş. Ve bu, bu şekilde giderek büyüyerek içine de bir sürü, e, farklı ürünleri de dahil etmiş ve böyle büyük bir, e, zincir market haline gelmiş. Hemen her şehirde Wilko'yu bulabilirsiniz. Evet, Uygar benden kartuş istemişti. Onlar bu şekilde satılıyor. Böyle kartlarla kasaya gidiyorsunuz. Sonra siz kartları veri, kartı veriyorsunuz. Onlar da size kartuşları veriyor. E, bu tarz marketlerde fazla hırsızlık olayı olduğu için böyle biraz fiyatı yüksek ürünlerde bu tarz önlemler alıyor bazı marketler.
Yine Uygar'ın isteklerinden gidiyoruz. Böyle bir şeffaf dosya. Kalın olanları kalmış. İçinde yirmi beş tane var. Biraz pahalı geldi. O yüzden sadece bir paket aldım. Wilko mutfak ürünlerinden dekorasyon ürünlerine, banyo ürünlerinden alet, edevat, hırdavat tarzı ürünlere, her türlü bahçe eşyalarından, sezonluk, e, tatlılara, çikolatalara ya da sezonluk hediyeliklere kadar her türlü şeyi uygun fiyata bulabileceğiniz bir mağaza. İçinde hatta bazı elektronik ürünler var, mikro, microwave, mikrodalga fırınlar var, e, kettle'lar var. Bunların hepsini uygun fiyata buradan bulabilirsiniz. Eğer yeni taşınıyorsanız, öğrenciyseniz yorgan, yastık, kilim, perde, her türlü yapıştırma aleti, ev dekorasyon aleti, badana boya, fırça, aklınıza gelebilecek her şeyi burada bulabilirsiniz.
So asking you to wear a face mask and to continue to keep your distance from others while you shop with us today. Wearing a face mask and maintaining social distance helps keep you and others safe, and it helps make the in-store environment as safe as possible for our team members. Thank you from Wilko.
Genelde üst raflarda yüksek fiyatlı ürünler bulunuyor. Alt, orta ve alt raflara indiğiniz zaman da daha düşük bütçeye uygun, daha ucuz ürünler bulabiliyorsunuz. Yeni eve çıkan arkadaşlarınızı ziyarete giderken yanınıza alacağınız borcamları da Wilko'da bulabilirsiniz.
Wilko'nun reyonları hemen her sezon değişiyor. Şimdi bahçecilik sezonu havaların ısınmasıyla birlikte. E, o yüzden muhtemelen biz de buradan biraz bahçe, bahçe için bir şeyler alacağız. Çünkü normalde garden center'lar var. Yine bahçe ürünleri ya da bitkiler al-, alabildiğiniz yerler. Oradan da çoğu şeyi bulabilirsiniz ama genelde Wilko'da daha uygun fiyata aradığınız şeyi bulabilirsiniz.
Good afternoon, Marine. Can you contact two two nine? Thank you.
Genelde İngiltere'de kaliteli havluların çoğu Türkiye yapımı. Wilko'da da baktım bunlar Türkiye yapımı mı diye ama bunlar Pakistan çıktı. Acaba bahçedeki çitlerin onarımı için işe yarar mı bunlar?
Wilko'dan bugün aldığım ürünlerin toplamı altmış yedi pound yirmi p yaptı. Benimle bu alışverişi yaptığınız için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Cheers. Bye.